Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri. İhyâu Ulûmi'd-Dîn. Farzı ayn olan ilimler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İlim öğrenmek her Müslümana farzdır. Diğer bir hadiste de, ilim Çin'de bile olsa öğreniniz buyruluyor. Her Müslümanın bilmesi farz olan ilmin hangisi olduğu hususunda insanlar ihtilafa düşmüş ve bu hususta yirmiyi aşan fikir öne sürülmüştür. Ayrıntıya girmeden bunları şöyle özetleyebiliriz. Her fırka kendi mevzuunun öğrenilmesini farz-ı ayn kabul etmiştir. Kelamcılara göre bilinmesi farz-ı ayn olan kelam ilmidir. Çünkü Allah Teala'nın varlığı, birliği, zatı ve sıfatları kelam sayesinde bilinir. Fakihlere göre fıkıh ilmidir. Çünkü ibadet ve muamelenin helal ve haram kısımlarıyla mutlak helal ve haram fıkıh ilmiyle öğrenilir. Bu ilimlerin gayeleri de ender tesadüf edilecek ince meseleler değil, belki fertlerin muhtaç olduğu günlük meselelerin hallidir. Tefsir ve hadis alimleri bu ilimden maksat Kur'an ve hadis olduğunu söylerler. Çünkü diğer ilimler bunlar sayesinde elde edilir. Sofiye ise tasavvuf ilmini öne sürerler ki bunlar da kollara ayrılır. Bir kısmı bu ilimden gaye insanın kendi halini ve Allah katındaki makamını bilmesidir derler. Diğer bir kısmı da ihlas ve nefsin afetlerini bilmek, şeytanın vesvesesiyle meleğin ilhamını ayırabilmektir derler. Diğer bazılarına göre de ilmi batındır. Bu ilimde erbabına farzdır der ve bu suretle hadis-i şerifi genel kapsamından uzaklaştırmış olurlar. Bunun gibi Ebu Talib-i Mekki'de Mebani-i İslam hadisinin ihtiva ettiği ilimdir der. Bu Mebani-i İslam hadisi, İslam dini beş esas üzerine kurulmuştur. Allah Teala'nın varlığına, birliğine şehadet getirmek diye başlayan hadistir. Çünkü farz olan bu beş şeydir. Elbette bunların farz olma keyfiyetiyle tatbik şekillerini de bilmek farzdır. Bu hususta şüpheyi kaldıracak son sözün bizim anlatacağımız olacağı kanaatindeyiz. O da ilmin muamele ve mukaşefe ilmi olarak ikiye ayrılması ve burada aranan ilminse muamele ilmi olmasıdır. Akil baliğ kulların yapmakla mükellef oldukları üç şey vardır. bir. İtikat, inanmak. iki. Fiil, İnandıklarını yapmak. Üç. Terk. Yasak edilenleri yapmamak. Yaş haddinin tamamlanması veya rüyalanmakla erginleşen akıllı kimselere evvela farz olan şey anlayarak şehadet getirmek, yani Allah Celle Celaluhu'nun birliğini ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin risaletini tasdik etmektir. Bu şehadet taklid ile de mümkündür. Bunun için delil aramaya ve kıyasa lüzum yoktur. Gaye, şek ve şüpheden uzak, kat'i bir inançtır. Böyle bir inanç bulundu mu maksat hasıl olur. Bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap cahillerinin tasdik ve ikrarıyla iktifa eder, ayrıca kendilerine delil öğretmezdi. Bu yüzden inanarak ve anlayarak şehadet getiren ilk vazifesini yapmış ve o an için başka bir farzı kalmamıştır. Şayet o anda ölse itaat etmiş bir mümin olarak ölür. Bundan sonra gelen yükümlülükler ayrı ve başka sebeplere dayanır ki bunlar herkes hakkında zaruri değildir. Hatta çok kimseler bazı yükümlülükler haricinde kalırlar. Bu yükümlülükleri icap ettiren sebepler fiil, terk ve itikad ile alakalıdır. Fiille alakalı yükümlülükler. Kuşluk vakti iman etmiş bulunan bir Müslümanın öğleye kadar yaşamasıyla kendisine yeni bir farzın düşmesi gibi. O da öğle vaktinin girmesiyle şartı olan temizlikle beraber namazı bilmesidir. Hiçbir arıza ve engeli yokken tam öğle vaktini bekledikten sonra namazın şart ve rükünlerini vakit çıkıncaya kadar öğrenemeyecekse vakit girmeden hazırlanması farzdır denirse de farz olan amelin şartı olan bilginin farz olması o amelin farz olmasından sonradır da denebilir. Buna göre de namaz bilgilerini namaz vakti girmeden öğrenmekle mükellef değildir. Diğer vakit namazları da bunun gibidir. Eğer Ramazan'a kadar yaşarsa kendisine yeni bir farz daha düşer. O da oruçla alakalı hükümlerdir. Oruç vaktinin imsaktan akşama kadar olduğunu, farz olan niyetle yemek içmek ve temastan çekinmek olduğunu ve bu halin Şevval ayına kadar devam ettiğini bilmektir. Sonradan zenginleşir veya zengin olarak ergin olursa kendisine yeni bir farz daha düşüyor. O da ne kadar zekat vereceği ve bunun hemen değil, artıcı olan malın bir sene elinde kaldıktan sonra verileceği gibi hükümlerini bilmesidir. Hatta her çeşit malın değil, ancak kendi elindeki mal cinsinin zekatını öğrenmekle mükelleftir. Eğer yalnız devesi varsa deve zekatını bilmek yeter. Diğer mallarda da hüküm böyledir.
Hac farizasına gelince bu fevri yani acele olmadığı için hac mevsiminde hemen hac meselelerini öğrenmekte acele lazım değildir. Fakat İslam ulemasına yakışan azık ve binit gibi gerekli imkanlara sahip olana haccın erteleme imkanı olan bir farz olduğunu bildirmektir. Hatta çok kere hemen hac etmek isterse o vakit hac keyfiyetini de hemen öğrenmek farzdır. Öğrenilmesi farz olan haccın erkan ve vecibeleridir. Sünnetlerini öğrenmek farz değil. Sünnetler nafile ibadet olduğundan öğrenilmeleri de farz değil, nafiledir. O anda asıl haccın kendisine farz olduğunu ona duyurmamanın haram olup olmadığına dair söz fakihlere aittir. Bizi alakadar etmez. Yapılması gereken diğer farz-ı aynlarda da hüküm böyledir. Terk edilmesi farz olan şeyleri öğrenmeye gelince, bunları da hale nazaran öğrenmek elzemdir. Bu da şahsın vaziyetine göre değişir. Çünkü bir dilsizin şu sözü söylemek yasaktır. Bir körün şuna bakmak haramdır. Bir bedevinin şu yerlerde oturmak memnudur diye öğrenmeleri farz değildir. Şu halde yapılması gereken şeyleri öğrenmenin farz olması da şahsiyet itibariyledir. İnsanın yapamayacağı yasaklardan değil, yapması mümkün olan yasaklardan ikaz edilmesi lazımdır. Mesela bulunduğu muhitte Müslümanlar arasında ipek giyen, başkasının malını zorla alan veya namusa tecavüz edenler varsa bunların haram olduklarını öğretmek lazımdır. Şu anda değil, fakat ileride yapmak ihtimali olan kimse de aynı hükümdedir. Hatta bulunduğu muhitte içki ve domuz eti kullanılıyorsa, onun da bu yasağı yapmasını göz önünde tutarak bunların haram olduklarını öğretmek farzdır. Öğretilmesi farz olan her şeyi öğrenmek de farzdır. İtikat ve kalp işlerine gelince, içinde doğacak şüpheleri giderecek kadar ilim edinmesi farzdır. Eğer şehadet kelimesinin manasında şüphe ederse, bu şüpheyi izale edecek kadar ilim öğrenmesi farzdır. Eğer kendisinde böyle bir şüphe uyanmaz ve kendisi de henüz Allah Teala'nın kıdemini ve ahirette görüleceğini ve Allah Teala'nın hadisata mahal olmadığını ve bunlara benzer itikat meselelerini öğrenmeden ölürse, mümin olarak öldüğünde icma vardır. Fakat insanın kalbine doğacak bu gibi hatıralar bazen kendi tabiatı ve düşüncesinden, bazen de başkalarından duymakladır. Eğer erginlik çağında çocuk böyle kelam münakaşalarının alıp yürüdüğü bir muhitte ise, layık olan kendisini bu felsefeden korumak ve evvela yalnız hakkı öğretmektir. Çünkü boş bir cevher olan o çocuğun kalp ve beynine evvela o şüphe uyandıracak şeyler doldurulursa bunları atmak farz olur.
Halbuki bu da bazen çok güç olur. Nasıl ki tefeciliğin çoğaldığı bir memlekette alışveriş eden bir Müslümanın kazancının helal olabilmesi için meşru kazanç yollarını öğrenmesi ve tefecilikten çekinmesi kendisine farzsa, farzı ayn olan ilimler içinde vaziyet böyledir. Bunun manası olan işin keyfiyetini bilmektir. Kim farz olan ilmi ve farz olduğu vakti bilirse, farzı ayn olan ilmi de bilmiş olur. Sofiye'nin farzı ayn hakkında meleğin ilhamıyla şeytanın vesvesesini ayırmaktır demeleri de doğrudur. Fakat bu herkes hakkında değil, ihtiyacı olana, gönlünde böyle şeyler doğan kimseye mahsustur. Ne zaman ki insanoğlu kendini gösteriş, çekememezlik ve benzeri kötü arzulardan koruyamaz olduysa, insanı perişan eden bu hallerden de korunacak kadar bilgi edinmesi farzdır. Bu ilim kendisine nasıl farz olmasın? Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Üç şey insanı helak eder. Son derece cimrilik, tamamen arzularına uymak ve kişinin kendini beğenmesi. Halbuki bunlardan kimse kendini kolay kolay kurtaramaz. İleride anlatacağımız kibir ve benzeri gibi diğer kalbi hastalıklar, hadis-i şerifte açıklanan bu üç esasa bağlıdır. Bu hastalıkları tedavi sahiplerine farz-ı ayn'dır. Bunları tedavi içinde ne olduğunu, neden kaynaklandığını ve alametlerini bilip teşhislerini koyarak tedavi çarelerine başvurmak gerekir. Çünkü fenalığı bilmeyen fenalığa düşebilir. İlaç demek hastalığı zıttıyla tedavi demektir. Teşhisi konulmayıp ilacı bilinmeyen hastalık elbette tedavi edilemez. Bu helak edici vasıflar arasında saydıklarımızın çoğunu bilmek farz-ı aynken ne yazık ki topyekûn insanlar lüzumsuz şeylerle vakit geçirir de bunları ihmal ederler. Müslüman çocuğuna inanması için şehadet kelimesinden sonra bunun tamamından sayılan öldükten sonra dirilmeyi, hesabı, mizanı, cennet ve cehennemi de öğretmek lazımdır. Bu gencin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilmiş bir Resul olduğuna inandıktan sonra tebliğ ettiği risaletinde ne demek olduğunu anlaması lazımdır. O da Allah ve Resulüne itaat edenin cennete, bunları tanımayıp isyan edeninse cehenneme gideceğini bilmektir.
Şu söylediklerimize dikkat edersen doğru yolun bu olduğunda şüphen kalmaz. Yine anlarsın ki insanoğlu gece ve gündüz her halükarında ibadet ve muamelesinde kendisini alakadar eden yeni bir hadiseyle karşı karşıyadır. Her karşılaştığı ve karşılaşacağı vakalar içinde yeni bilgi edinmesi, sorup öğrenmesi lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilim öğrenmek her Müslümana farzdır buyurduğu hadisinde öğrenilmesi farz olan ilimden gayesinin Müslümanlar üzerinde farz olan amel ilmi olduğu anlaşıldığı gibi bizim beyanımızla da bunların farz olma zamanı açıklanmış oldu. Her şeyi olduğu gibi bilen ancak Allah Teala'dır.